Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali. Bugün sizlere Nulls Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Bu Rebrawl Mods değil. Ondan biraz daha kötüsü ama daha güzel, daha eğlenceli bana göre. O Rebrawl Mods biraz cıvıtmış işte. Bu Nulls Brawl çok güzel. Arkadaşlar bakın şimdi göstereceğim. İlk başta yapacağınız şey bu. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi Chrome'a giriyoruz. Yani fark etmez, Google olur. Giriyoruz. Evet, giriyoruz. Buraya bu arama yerine Nulls Nulls Brawl A P K yazıyoruz. Arıyoruz. Sonra ilk çıkanı tıklıyoruz. İlk çıkan şeye bir tıklıyoruz. Burada bir şeyler diyor falan. Burada alta geliyoruz. Dosyaları indir. Burada biraz şey oluyor, laglı. Bu da ikin, ikincisini tıklıyoruz. Nulls Brawl hileli, sınırsız altın ve elmas. Buna tıklıyoruz. Sonra ona basıyoruz. Burada indiriyor. Ben de indirmiş olduğu için indirmiyor. Çünkü arkadaşlar bakın. Benim şu an iniyor. Bakın ben arkadaşlar bakın şöyle bir şey çıkacak. Nulls Brawl. Şunu tıklıyoruz. Ona tıkladığımızda çok güzel bir oyun. Bak şimdi giriyoruz. Tabi girebilirsek. Evet arkadaşlar girdik. Bak burada giriyor, çok güzel. Size elmas sınırsız altınız var. Bütün karakterleri açma yolu da var bunda. Markette göstereceğim size, markette bir yerde. Oyun size demiş ki istersen o elmasları harcayarak karakterleri çıkar, İstersen tek bir kutuda bütün karakterleri çıkart demiş. Tabi o kutuyu açınca oyun çöküyor. Tekrar giriyorsunuz, bütün karakterler açık. Tabi girsin bir bak, içerik indiriliyor diyor daha oyuna yeni geldiğimiz için. Hmm, ben biraz susayım. Çok konuştum. Şuradan biraz ses açalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tamam. Tamam basıyoruz. Şimdi ismim benim ne olsun? Buldum. İsmi Ne yapsam istediğimi kırıyorum. Tabii oyun hileleri olduğu için. Hacker. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi hacker. Bak bakın arkadaşlar, her şey elmasa bakın, elmasa. Ona bakın. Bak burada diyor ki Upgrade all Brawlers. Önce buna tıklıyoruz. Bir elmas. Ha, bak işte bütün karakterler upgrade'lendi. Yani güncellendi o oyun. Bakalım, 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 bakalım. Hmm, ha, bu şey, bu şey hepsini fullüyor karakteri. Önce bütün karakteri aça tıklıyoruz bak. All Brawlers un unlocked. Yani bütün karakterlerin kilidi açıldı. Bu yeni sürüm. İçinde her istediğiniz var. Demonic Bo hariç. Arkadaşlar bakın. Daha yoktu ya. Bakın. Bütün karakterler. Sprout da dahil. Leon da dahil. Bütün kostümleri falan var. Bunları bir de şey yapmak için bunu basıyoruz. Upgrade all Brawler. Tekrar neye basıyoruz hemen? Ve arkadaşlar ha söylemeyi unuttum. E bu bu modda gerçek gerçek oynayabiliyorsunuz yani burada oynaya basabilip oynayabiliyorsunuz derken elmas kapmaca girdim. Ya burada bence saat gece tam iftarda ay sahurda girin. Çünkü sahurda herkes giriyor oyuna. Ben bakıyorum direkt başlıyorsunuz oyuna. Şimdi yirmi saniye bekliyorum ben. Girmeme ihtimali de var. Bakın girmedi. Mesela girmedi. Bak bütün karakterlerim fullendi değil mi? Geliyorum. Ben mesela buradan futbol seçtim. Değil mi arkadaşlar? Buradan gelip dostluk maçı kurdum. Arkadaşlar bir de burada bütün oyun modları var. Bütün. Bakın arkadaşlar, alaşağı mı istersiniz? Yalnız yıldız mı? Hediye talanı mı? Normal diğerlerini biliyorsunuz zaten. Kumanda kavgası mı? Ay sıcak bölgede kumanda kavgası, sıcak bölge mi? Yani o bir sürü şey var. Burada kuşatma var, hediye var. Bir de soygun da var. Ha arkadaşlar bir de burada eski haritalar da var. Mesela diyeyim. Hmm, mesela arkadaşlar ada işgali haritası. Bu benim en sevdiğim haritalardan. Bütün istediğiniz haritalar var. Eski haritalardan çifte bela mesela. Burası bomboş. Çöl yarışı, bir sürü harita var. Gereksiz. Ama çok güzeller. Mesela benim, benim en sevdiğim savaş topu haritası Beşik Kemer. Bakın bakın arkadaşlar. Göstereceğim.
Ha bak şu harita, şu beşik kemer haritası. Çünkü bu harita böyle. Her yerde fıçı var. <gasps> Çok güzel arkadaşlar. Mesela ben buradan ha, beşik kemeri seçtim değil mi? Oynayamıyorum. Hemen oynuyoruz tabii. Dostluk maçı olduğu için hemen oynuyor. Videomuz kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Maç atalım. Adamları trollüyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bak ben önce bu şuradan bir zıplayayım. İnsanların dikkatini çekeyim. Buradan geri geldim. Evet arkadaşlar bakın botlar dondu. Evet arkadaşlar bütün botlar donmuş durumda. Arkadaşlar çok güzel bir troll yapacağım. Troll yapacağım. Troll troll troll. Troll vakti. Ben şu topu şuraya atayım. Hop. Evet arkadaşlar. Bu videomuz <laughs> arkadaşlar insanları trolledikten sonra güzel bir şekilde trollüyoruz. Evet arkadaşlar bot bir gol attı. Müthiş bot bir. Ben de şuradan. Ne? Arkadaşlar üç bot da A F K. Ne? Arkadaşlar ne oluyor? İlk defa böyle bir şey rastladım. Arkadaşlar bizim bu... Oha arkadaşlar. Heh geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Bu, bu videonun sitesini açıklamaya koyamam. Siz kendiniz deneyip görebilirsiniz. Ve arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz dostluk maçlarında. Ve hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Bay.